Evet.
Ne olmuş kızım?
Hı?
Ne olmuş?
Kuş demiş.
Nereye gelmiş kuş?
Leyli demiş.
Ne olmuş sonra kızım?
Bu mi demiş.
Mia mı gelmiş?
Ne demiş?
Ne yapıyor Mia?
Oynuyor.
Oynuyor mu?
Gülmüyor. Gülmüyor. Gülmüyor miyor.
Çıkamıyor mu?
Gülmüyor.
Yazık.
Hoppa. Dedi. Mami çekmiyor.
Hı?
Mami çek.
Mama yiyecek mi?
Mami çek. De. Devecek mami.
Bapio.
İniyor.
Sen ne yapıyorsun?
Bak. Babamı alıp almış.
Almış mı?
İki. Baba.
Efendim?
Bak.
Ne yapıyor kedi?
Bakıyor.
Ne yapıyor?
Bakıyor.
Bilmiyorum, sen ne yapıyorsun?
Bakmıyor.
Sor, kedi ne yapıyorsun de.
Cici bakıyor.
Kendine geldi bir de.
Bak.
Kedi kendine geldi.